Merhabalar, En Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Bu videomda sizlere kıymayı dondurucuda nasıl muhafaza ediyorum göstermek istiyorum. Uygun bir buzdolabı poşetini açtım. İçine yeterli miktarda, harcayacak olduğum miktarda kıymayı ekliyorum. Sizler dilediğiniz kadar kıyma koyabilirsiniz. Benim için bu kadar miktar yeterli olacaktır. Kıymamı ekledikten sonra şöyle yerleştiriyorum poşetin içi öncelikle bu şekilde. Daha sonra elimle bastırıyorum. İnce bir tabaka halinde yayıyorum poşetime. Bu şekilde dolabımızda da kıymamız yer tutmayacaktır. Düzenli bir şekilde buzluğumuza koyabileceğiz. Bu şekilde iyice havasını alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında poşetimi katlıyorum. Tekrardan bir katlıyorum. Ağzını hiç bağlamıyorum. Bu şekilde diğer kıymalarımın üzerine kaldırıyorum. Ve buzluğuma bu şekilde yerleştirmiş olacağım. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Buzdolabı poşetimi aldım. Uygun bir şekilde açtım. İçine yeterli miktarda kıymamı ekliyorum. Bu işlemi kaşıkla yapıyorum ki elim yağlanmasın. Poşeti rahatlıkla hemencecik kapatabileyim. Yeterli miktarda kıymamı ilave ediyorum. Öncelikle şöyle sıkıştırıyorum poşetimin dibine doğru. Sonra parmak uçlarımla bastırarak yayıyorum poşetime. Şöyle havasını alıp poşetimi katlıyorum. Tekrardan katlıyorum. Ve bu şekilde kıymamı hazır etmiş oluyorum ve dondurucuma kaldıracağım. Dilediğim zaman çıkarıp kullanabileceğim. Bu şekilde hem dondurucumuzda yer işgal etmeyecek hem de rahatlıkla kullanabileceğiz arkadaşlar. Bütün kıymalarımı aynen bu şekilde poşetleyip dondurucuma kaldıracağım. Sizler de bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.